Evet arkadaşlar, I P T V'de koronavirüs kanalını görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada toplam vaka sayısı yedi yüz kırk dört bin, otuz beş bin toplam ölüm, sağlığına kavuşan yüz altmış dört bin, kaç ülkede?
I can start uh, my I just talk about this is an area of very research. Use globally for
iki yüz üç ülke ve bölgede.
other coronaviruses for this particular outbreak, but there isn't a lot of quantitative.
Burada istatistikler var. Şurada ülke ülke böyle Eurovision şarkı yarışması tarzında bir sistem var.
And what we know, we know that are sick,
Amerika Birleşik Devletleri bir numara.
that prevents spreading
Görüyorsunuz yüz kırk beş bin vaka, iki bin altı yüz ölüm, dört bin sekiz yüz sağlığına kavuşan.
We know that works. Using alcohol-free virus.
Ondan sonra İtalya geliyor. Neredeyse yüz bine yaklaşmış.
Uh, we know that physical distancing works um, because that removes the opportunity that virus from one person.
İspanya, Çin. Çin şu anda durdu. Almanya yavaş yavaş üst sıralara doğru yerleşti.
And we are
İran'ı solladı.
I P C
Fransa, İngiltere küçük bir ülke olmasına rağmen İsviçre, Belçika, Hollanda, Kore ve yavaş yavaş maalesef üst sıralara doğru tırmanan Türkiye.
um, to look at various settings. First of all, facilities, use
Ülkemiz dokuz bin iki yüz vaka, yüz otuz bir ölüm, yüz beş taburcu
patients, which types of departments they're working in, under which types of conditions,
ve bu şekilde briefingler, Dünya Sağlık Örgütü briefingleri veriliyor sürekli.
patients. A lot of the research uh, to ensure
Ayrıca şurada K R yazıyla haberler görülüyor.
we are working
Çok faydalı bir kanal olduğunu düşünüyorum.
as those available.
Tek tek araştırmaktan iyidir.
Not.